Sayfa 108-109'da kadere dair rivayetlerin Kur'an'a arzına bir örnek başlığı altında bir istitrat yapıyor ve Mustafa Sabri Efendi'ye getiriyor sözü.
Son 4 dakika hocam.
Mustafa Sabri Efendi Maturidiyken Eş'ari olmuş. Bu sınırda da durmayıp Mevkuful Beşer Tahte Sultanel Kader adlı zehir zemberek bir de kitap kaleme almıştır. Sabri Efendi burada Maturidi mezhebi fesatta Mutezile'den daha aşağı değildir diyecek kadar kendinden geçmiştir. Şeyhülislam kendisini derin bir inkisara sürükleyen silsile mağlubiyetlerin hakiki sebepleri üzerinde düşünüp falan filan diye devam ediyor. Şimdi Mustafa Sabri Efendi Maturidi mezhebi fesatta Mutezile'den daha aşağı değildir gibi bir ifade kullanmış Mevkuful Beşer Tahte Sultanel Kader'de. Ben bilmiyorum Mustafa İslamoğlu'nun bu kitabı gerçekten anlayabilecek kadar vukufiyeti var mı kelam ilmine, Mustafa Sabri Efendi'nin diline, hatta Arapçaya, bunu bilmiyorum. Birileri mi nakletti kendisine? Belki de öyle bir şeydir. Mustafa Sabri Efendi'nin burada söylediği şey şudur. Eş'arilikle Maturidilik arasında bu kitabın başında da zaten o şeyi özetliyor. Eş'arilerin irade görüşü, Maturidilerin irade görüşü, Cebriye'nin irade görüşü, bunları özetliyor kitabın başında. Ve Maturidilerin irade görüşünü anlatırken diyor ki Maturidilere göre irade-i külliye Allah'tandır. Allah'ın yaratmasıyladır. İrade-i cüz'iye ise, bunu birinci programın başında da kısmen değinmiştik. İrade-i cüz'iye ise fiillerin meydana gelmesinde kulun irade-i külliyesini sarf ettiği zaman o iradenin bir sıfatıdır diyor. Bir haldir.
Evet.
Maturidilere göre. Bu da emri itibaridir. Yani hariçte bir varlığı yoktur. Dolayısıyla bu irade-i cüz'iye mahluktur denemez diyor Maturidiler. Mustafa Sabri Efendi bu nokta üzerinde dururken işte bu görüşün fasit olduğunu söylüyor.
Fasit demek yanlış demek ya.
Yani irade meselesinde Maturidilerin bu görüşü Mutezile'nin görüşünden daha fasittir diyor.
Fesat başka.
Şimdi bu tespiti alıp, bu cümleyi alıp Maturidi mezhebi fesatta Mutezile'den daha aşağı değildir demek, Maturidilerin insanların itikadını ifsat ettiğini söylemek anlamına geliyor. Mustafa Sabri Efendi burada teknik bir mesele tartışıyor. Yani bu meseleye vukufiyet ve ciddiyet son derece önemli. Sen bu meseleyle ilgili bir altyapın yoksa, Mustafa Sabri Efendi'nin neden bahsettiğinden haberin yoksa, bari buraya atıf yapma. Bu meseleyi insanlar nezdinde bir kampanyaya dönüştürme. Allah'tan kork yani.